İsviçre, Alp dağlarının ardındaki ülke. Bu keşif serimizde Alpler ile özdeşleşen İsviçre'den bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İsviçre, bin sekiz yüz kırk sekizde Federal Anayasa'nın kabulünden bu yana varlığını sürdürmektedir. Fakat devletin temelini oluşturan konfederasyonun kuruluşu ise on üçüncü yüzyıla kadar dayanmaktadır. Kuzeyinde Almanya, doğusunda Avusturya, batısında Fransa ve güneyinde İtalya'ya komşu olan ülkenin dört resmi dili vardır. Ve bunlar da konuşulma sırasına göre Almanca, Fransızca, İtalyanca ve Romanşçadır. Romanşçayı ilk defa duyuyor olabilirsiniz ve İsviçre'de de yalnızca vadilerde duyabileceğiniz bir dildir. İsviçre, dünya üzerinde Vatikan ile beraber kare bayrağa sahip olan iki ülkeden birisidir. Söylentilere göre bayrak, Haçlı seferleri esnasında taburlarda kullanılan kare bayraklara çizilen haç işaretinden günümüze kadar gelmiştir. Yönetim şekli federal cumhuriyettir. Ülke sekiz milyon nüfusa sahiptir ve dünyanın en mutlu ülkeleri arasında yer almaktadır. Bunun yanında sağlık sistemi, temiz hava ve aktif yaşam ile Japonya'dan sonra ortalama seksen beş sene ile en uzun ortalama yaşam süresine sahip olan ülkedir. Bir ülkenin en büyük derdi hayvanların da avukatı olup olmayacağına karar vermek olunca böyle oluyor demek ki. Evet, yanlış duymadınız. iki bin on yılındaki bir referandumla İsviçreliler hayvanların da avukat sahibi olup olamayacağına dair oy kullandılar. Allah başka dert vermesin. Ha, merak edenler için de bu fikir halk çoğunluğu ile reddedildi. Anlayacağınız üzere İsviçre hayvan hakları konusunda da epey tutucu. Örneğin hayvan sahipleri hayvanlarına nasıl bakacaklarına dair kurslar almak, hayvanlara koşup oynayabilecekleri alanlar sağlamak zorunda. Ayrıyeten burada köpeğinizle her yere gidebilir, restoranlarda beraber yemek yiyebilirsiniz. İsviçre ilginç başka yasalarıyla da şaşırtıyor. Buna örnek olarak pazar günleri çim biçme, araba kapısını çarpma, gece sifon çekme ve saç kurutma gibi gürültü eylemler yapmak yasak. Tabii ne kadar sık uygulandığı da ayrı bir konu. İsviçre işsizliğin en düşük olduğu ülkelerden biri. Ülkenin en önemli geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır ve bu sektörün de büyük bir kısmı peynircilik, süt ürünleri ve çikolataya dayanmaktadır. İsviçre çikolatasını mutlaka duymuşsunuzdur. Ülkede büyük bir çikolata çılgınlığı olduğundan ötürü üretimin yanı sıra çikolata tüketiminde dünyada ilk sıradadırlar. Çikolata gerçekten de mutluluk veriyormuş demek ki. Sanılanın aksine İsviçre Avrupa Birliği üyesi değildir. Kuruluşundan itibaren tarafsız ve savaşsız bir politika izlemektedir. Hatta uluslararası çapta pek çok barış çalışmalarında da bulunmuştur. Lozan Antlaşması'nın adında da Lozan kenti de buradadır.
Fakat bunca savaşsızlık ve barış çalışmalarına rağmen İsviçre garip bir şekilde dağlarında ağır mühimmatlarla dolu sığınaklara sahiptir. Öte yandan pek çok evin de bodrum katında olası bir nükleer saldırıya karşın barınaklar mevcuttur. Ek olarak olası işgallere karşı bazı tünel ve köprü gibi stratejik geçiş noktalarına mayınlar döşenmiştir. Kelimenin tam anlamıyla patlamaya hazır bir ülke. Bunların yanı sıra elbette bu kadar önlemin alındığı bir ülkede askerlik zorunludur. Ayrıyeten en çok bireysel silah bulundurma oranına sahip ülkelerden biri olmasına rağmen en az suç oranına sahip ülkelerden biri olma konumunu da koruyor. İsviçre kültürel anlamda komşularından etkilenmiştir. Dans kültürü yoğundur. Turizmin bir diğer geliştiği nokta ise ötenazidir. Evet, İsviçre ötenazinin yasal olduğu bir ülke. Tanımlayacak olursak, kısaca ötenazi bir kişinin kendi rızası ile tıbbi bir yolla ölmesi demektir ve pek çok ülkede yasal değildir. İsviçre'de yasal olduğu için insanlar hayatlarını sonlandırmak için buraya gelebiliyorlar. İsviçre her ne kadar modern bir ülke olsa da kadınlara seçme ve seçilme hakkı en geç verilen ülkelerden bir tanesidir. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kadınlara seçme ve seçilme hakkı veren İsviçre maalesef cinsiyet eşitliği konusunda da diğer Avrupa ülkelerinden geride. Ayrıyeten Türk Medeni Kanunu'nun İsviçre Medeni Kanunu'ndan örnek alınarak yazıldığını da düşünürsek bu çok geç bir tarih. İsviçre maalesef geçmişinde karanlık uygulamalara da sahip bir ülke. Bunlardan en çarpıcısı da köle çocuk uygulaması. Almancasıyla Waisenkinder. on sekizinci yüzyılın sonlarında başlanan bu uygulamada boşanan çiftlerin devlete borcu olan ailelerin çocukları ya da ailesini kaybetmiş, suç işlemiş çocuklar devlet veya kilise tarafından başka ailelerin yanına yerleştirilerek çiftliklerde saatlerce çalıştırılıyorlardı. Ve bu çocukların çiftliklerde yaşadıkları ile ilgilenilmiyordu. Pek çoğu aileler tarafından kötü kullanılıyor, yalın ayak gezdirilip ellerini ceplerine atamayıp çalışmaları için cepsiz kıyafetler giydiriyorlardı. Bir zamanlar popüler bir çizgi film ve roman olan Heidi de maalesef bu uygulamaya dayanmaktadır. İşin daha acı kısmı bu uygulama bin dokuz yüz seksen bire kadar devam etmiş ve anca iki bin on üç yılında İsviçre hükümeti tarafından özür dilenmiştir. Videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Keşifte kalın.